Merhaba, ben Erkan Uluç. Bugün sizlere gözlerinizi daha büyük ve çekik gösterebileceğiniz makyaj tekniğini göstereceğim. Gözlerimizi daha büyük göstermek için Make Up For Ever'ın siyah Aqua Eyes kalemini, kalem fırçasını ve soğuk kahvesini kullanacağım. En basit tekniğiyle aynaya bakarak, kamera, gözümüzün altından siyah kalemimizle ne kadar gözümüzü çekik görmek istiyorsak o noktaya kadar kalemi uygulayıp çok kısa sürede gözlerimizi daha büyük gösterebiliriz. Kalem fırçamızla da daha doğal bir görüntü elde etmek için kullandığımız siyah kalemimizi biraz daha degradeli olarak dağıtıyoruz. Open. Ve yine open. Alt kısmı da kullandığımız kalemi aynı şekilde dağıtarak uyguluyoruz. Bir tabii ki bu kalemimizin dayanıklılığını da arttırıyor. Onu da unutmadan söyleyeyim. Ve soğuk kahveyle de kaş altlarımıza doğru çok minik bir gölge yaparak hem gözümüzü istediğimiz kadar biraz daha yukarıya çekmek hem de gölgeyle daha da doğallaştırmak. Okey, baktığınız zaman iki göz arasında ki büyümeyi fark edebilirsiniz. Bunu arttırmak istiyorsak yine aynı şekilde fırçamızda daha koyu bir rengi alarak istersek sadece gözümüzün bittiği kısımlara gölgeyi biraz daha arttırarak gözümüzü daha büyük gösterebiliriz. Tabii ki gözümüzü büyük gösterirken önemli olan noktalardan bir tanesi yüzümüzle orantılı şekilde uygulamamız. Zaten gözümüz çok büyükse mümkün olduğu kadarıyla yüzümüzün orantısını bozmamak için makyajımızı tekniğini ona göre uyguluyoruz. Okey, dur. Bakıldığı zaman iki göz arasında dikkat edin. İki göz arasındaki farkı zaten görebiliriz. Birinde gözümüz daha yukarıya çekik. Çok minik tabii ki uygulamalarla bunlar. Diğerinde ise gözümüz diğer göze göre daha ufak ama maskarayla da bunu aslında tamamlamamız gerekiyor. Yine Smoky Lash maskarayla Uç kısımlara doğru daha yoğun maskara uygulayarak gözümüzü yine hem daha çekik hem de daha büyük gösterebiliriz. İçlere girdikçe maskaranın miktarını azaltıyorum. Ve hafif kuruduktan sonra tekrardan uç kısımlarına maskarayı arttırarak gözü daha da büyük ve çekik bir görüntüye getirebiliyoruz. Gözümüzde daha büyük bir görüntü elde etmek istiyorsak daha fazla koyu uygulamadan sadece pınarlarına biraz daha açık renk uygulayarak gözümüzü daha büyük ve bakıldığı zaman aslında çok daha fresh gözüken bir görünüme getirebiliriz. Yine diğer gözümüzde de göz pınarlarına açık olan farımızı, açık ve çok hafif içinde aslında sedefler var, uygulayabiliriz ve aynı zamanda istersek yine kaş altına da çok hafif yine gelebiliriz. Ve yine tekniğimiz aynı. Maskaramızda dış kısımlara daha yoğun uygulayarak gözümüzü hem daha çekik hem de daha büyük gösterebiliriz. Evet. Evet, bakıldığı zaman iki göz şu anda daha büyük ama yapay durmayan bir görünümle gözümüzü daha büyük gösterdik. Merhaba, ben Erkan Uluç. Bugün sizlere gözlerinizi daha büyük ve çekik gösterebileceğiniz makyaj tekniğini göstereceğim. Gözlerimizi daha büyük göstermek için Make Up For Ever'ın siyah Aqua Eyes kalemini, kalem fırçasını ve soğuk kahvesini kullanacağım. En basit tekniğiyle aynaya bakarak kamera, gözümüzün altından siyah kalemimizle ne kadar gözümüzü çekik görmek istiyorsak o noktaya kadar kalemi uygulayıp çok kısa sürede kaş altlarımıza doğru çok minik Bir gölge yaparak hem gözümüzü istediğimiz kadar biraz daha yukarıya çekmek hem de gölgeyle daha da doğallaştırmak. Okey, baktığınız zaman iki göz arasında ki büyümeyi fark edebilirsiniz. Bunu arttırmak istiyorsak yine aynı şekilde fırçamızda daha koyu bir rengi alarak istersek sadece gözümüzün bittiği kısımlara gölgeyi biraz daha arttırarak gözümüzü daha büyük gösterebiliriz. Tabii ki gözümüzü büyük gösterirken önemli olan noktalardan bir tanesi yüzümüzle orantılı şekilde uygulamamız. Zaten gözümüz çok büyükse mümkün olduğu kadarıyla yüzümüzün orantısını bozmamak için makyajımızı tekniğini ona göre uyguluyoruz. Okey, dur. Bakıldığı zaman iki göz arasında dikkat edin. İki göz arasındaki farkı zaten görebiliriz. Birinde gözümüz daha yukarıya çekik. Çok minik tabii ki uygulamalarla bunlar. Diğerinde ise gözümüz diğer göze göre daha ufak ama maskarayla da bunu aslında tamamlamamız gerekiyor. Yine Smoky Lash maskarayla uç kısımlara doğru daha yoğun maskara uygulayarak gözümüzü yine hem daha çekik hem de daha büyük gösterebiliriz. İşlere girdikçe maskaranın miktarını azaltıyorum. Ve hafif kuruduktan sonra tekrardan uç kısımlarına maskarayı arttırarak gözü daha da büyük ve çekik bir görüntüye getirebiliyoruz. Gözümüzde daha büyük bir görüntü elde etmek istiyorsak daha fazla koyu uygulamadan sadece pınarlarına biraz daha açık renk uygulayarak gözlerimizi daha büyük gösterebiliriz. Kalem fırçamızla da daha doğal bir görüntü elde etmek için kullandığımız siyah kalemimizi biraz daha degradeli olarak dağıtıyoruz. Bakın. Ve yine bakın, alt kısmı da kullandığımız kalemi aynı şekilde dağıtarak uyguluyoruz. Bir tabii ki bu kalemimizin dayanıklılığını da arttırıyor. Onu da unutmadan söyleyeyim. Ve soğuk kahveyle de